Evet, şimdi sevgili izleyiciler, sevgili çocuklar, programımız devam edecek. Gelin isterseniz bir dans yarışması yapalım. Ne dersiniz? Tamam, dans yarışmasına katılmak isteyenler ellerini görmek istiyorum. O zaman DJ'imiz bize çok güzel bir şarkı çalsın. Tamam mı? Siz oynayın, ben sizi seçeyim, sahneye alayım. Ne dersiniz? Peki o zaman işte şarkımız geliyor. Sahne sizin. Burada dans ediyorsunuz. Bakayım en güzel kim dans ediyor? 1, 2, 3. Başla. O aşağıdaki yabancı şarkılardan falan çalabilirsin. Evet çocuklar, önce aşağıda dans ediyorsunuz. Hatta palyaçolarımız, Pamuk Prensesimiz de size eşlik etsin. Hadi bakalım. En güzel dans eden 6 tane çocuğu buraya çıkarıyorum. Ve tabii onlara armağanlarım da Sevgili çocuklar, bakın çok güzel dans ettiğinizi biliyorum ama en güzel dans edenleri seçtim. Bu arkadaşlarınız en güzel dans eden çocuklar. Şimdi isimlerini alıyorum.
Emir.
Emir, Görkem, Berat, Batuhan, Efe.
Görkem. Berat. Batuhan. Efe.
Şimdi yeni bir şarkı çalacağım sizin için. Tamam mı? Burada tüm maharetlerinizi göstereceksiniz, tamam mı? Hazır mısınız? O zaman başlıyoruz. Hadi bakalım. Alkış. En güzel.
Görkem.
Görkem.
Berat.
Berat mı?
Batuhan.
Batuhan mı?
Efe.
Efe. Oh. En az alkışı sen aldın. Seni o zaman gönderiyorum arkadaşların arasına. Bir başka yarışmada beraber olacağız seninle. Evet, yeni bir şarkı başlıyor ve arkadaşlarımız devam ediyor. Hadi bakalım 1, 2, 3.
Yoksa Berat mı? Yoksa Batuhan mı?
Batuhan. Efe.
Yoksa Efe mi? Oo, sırayla seni göndermek zorundayım. Bir dahaki yarışmada ama yine beraber olacağız, tamam mı? Hadi bakalım. Kaldı 3 tane arkadaşımız. Hadi bakalım yeni bir şarkı. Şimdi çok daha dikkatli oynuyorsunuz, tamam mı? Sevgili seyirciler, en güzel dans eden Berat mı? Yoksa son figürüyle böyle bizi şaşırtan Batuhan mı?
Batuhan.
Yoksa Efe mi?
Efe.
Oo, peki. Seni de maalesef gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum gittiğin için. Bize katıldığın için ama bir başka yarışmada yine beraber olacağız sizinle. Ve hemen ikisi yan yana geliyor. İki yarışmacımız. Şimdi isimlerimizi bir kez daha hatırlayalım.
Batuhan.
Veya şimdi herkes bir kez daha düşünsün.
Efe.
Batuhan mı, Efe mi? Bir kez daha aynı anda söyleyin. Batuhan'ı seçenler Batuhan, Efe'yi seçenler Efe diye bağırsın. Tamam, çok teşekkür ederim. Ve müzik.